Ha, beni Bahçeli Cumhuriyet düşmanı ilan etti. Yeri gelmişken onu da cevap vereyim. Ben Cumhuriyet düşmanı değilim. Cumhuriyet de İslamiyet'in reddettiği bir şey değil, saltanat da reddettiği bir şey değil. Emrettiği de değil ama. Bu maslahata havale edilmiştir. İslamiyet burada çok anlattım. Devlet için bir şekil emretmemiştir. Bunu şartlar tayin eder. Bunu şartlar tayin eder. Sen Yemen bir vilayetinken burada seçim yapamazsın. Kimi devlet reisi seçeceğim diye bir seçim yaparsan Yemen'deki adam vereceği reyin ne kıymeti var? İstanbul'a altı ayda gelir. Bilerek de rey vermemez. Küçük devletlerde cumhuriyet olur. Emperyal devletlerde cumhuriyet olmaz. Orada mütehayyizanın seçimiyle devlet reisi tayin edilir. Şimdi Aleviler hanedan usulünün İslami olmadığını söylerler. Onlara göre hilafet yok. Uydurma bir şey, imamet vardır. Birinci imam kim? Hazreti Ali. Devam eden on iki imam, on ikinci kaybolmuş da kıyamete yakın çıkacakmış da adı Mehdi'ymiş de işte yeniden adalet yapacakmış, şu bu. Bu on iki imam nedir? Hepsi birbirinin çocuğudur. Bu hanedan değil mi? Bu hanedan değil mi? Peygamberin evladı peygamber olmuyor mu? Bakın tarihi enbiyaya. Niye padişahın evladı padişah olmasın? Liyakati varsa hiçbir mani yoktur. Devlet reisinde İslamiyet'in aradığı esaslar bellidir. Şartları haizse bir de kim olacak kargaşası çıkmaması için veliaht esası vardır. Bu da sahabenin içtihadıdır. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer'i veliaht tayin etti. Sahabenin içtihadıdır. Hakkında amir hüküm bulunmayan bir meselede o mesele içtihada taalluk etmiş demektir. İçtihatla da içtihat naksedilmez. Zamanın şartlarına göre hareket edilir. İçtihatta bir numara sahabenin içtihadıdır. Sonra gelir müçtehit fil mezhep. Sonra gelir müçtehit fil mesele.
Sahabenin içtihadıyla veliaht oluyor da. Bunu tatbik eden Osmanlı, bir padişahın ölümünde kargaşa çıkmasın, yerine çıkacak, geçecek adam hemen belli olsun. Biz padişahın cenazesini defnetmeden öteki yerine gelen adama biat ederler. Halifenin kim olduğunu bilmeden ölenin ölümü cahiliye ölümü gibidir bir hadis var. Bunun manası lidersiz durmayın bir an. Düşman fırsat kollar. Siyasi hiyerarşinin başı bir an bile inkıta etmesin. Öleni defnetmeden bir başkasına biat edeceksin. Ama biz bugün halifenin kim olduğunu bilmiyoruz. Zaten de yok. Bu itham bize değil çünkü elimizden gelmiyor. Gücün dahilinde olan işten mesulsün.